Merhabalar herkese, ben kimya öğretmeniniz Derya Hoca. Umarım güzel bir sınav geçirmişsinizdir. T Y T çözümlerimizin sekizinci sorusundan başlayalım. Burada verilen kimyasal türlerle alakalı hangisi yanlıştır diye soruldu. Birinci öncülde bakın amonyak görüyorsunuz ve bunlar arasındaki hidrojen bağı var mı diye kontrol edelim. Amonyağımın molekül formülünü çizdiğimde bakın buradaki hidrojenimiz buradaki azota, bunun da bakın bir amonyak daha çiziyorum çünkü molekül arası zayıf bir etkileşim gözleyeceğiz. Buradaki hidrojen de buradaki azota bağlanacak. Dolayısıyla fon etkileşim, etkileşimi olduğu için buradaki bağın etkileşimin adı hidrojen bağı olacaktır. Birinci öncülüm doğru. B'deki madde diatomiktir. Yani di iki tane atom yapısından bir molekül mü oluşturdum? Evet, bakın oksijenler arasında iki tane oksijen atomu arasında bir e, moleküler element vardır. Doğru. C'deki madde elementtir. Bakın e, yalnız atomik yapıda ve sembolle ifade edildi. D'deki madde iki çeşit element içeren karbon ve oksijenden oluşan bir bileşik molekülüdür. E'deki madde oda koşullarında moleküler yapılı bir kristaldir. Arkadaşlar bu moleküler yapılı değil. Neden? Molekülün tanımı neydi? İki tane ametalin yan yana gelmesiyle oluşuyordu moleküllerimiz. E ben şu an birimiz metal, birimiz ametaliz. Bizim adımız bileşiktir. Molekül değildir. Bu öncü dolayısıyla yanlış olacaktı. Doğru cevabımız E şıkkı. Dokuzuncu soruya bakalım. Hangisinin kimyasal formülü yanlıştır diye temizlik amacıyla kullanılan bir kimyasal değildir diye sorulmuş. Bakıyorum hidroklorik asit neydi? Tuz ruhu. Tuz ruhu temizlik amacıyla kullanılan bir asitti arkadaşlar, hatırlayın. Sodyum hipoklorit neydi hocam? Bunun da adı, yaygın adı çamaşır suyu olarak bildiğimiz bir temizlik maddesidir. Hatırlayın. Kalsiyum hipoklorit neydi? Kireç kaymağı. Bu da kireç kaymağı da temizlik anlamında kullanılan bir kimyasaldır. Burada ne görüyorsunuz? Sodyum stearat. Bakın şu kişi katı sabun eldesinde kullanılan sodyum hidroksitten elde edilen bir maddedir. Bu karşınıza gördüğünüz yapı sabun yapısıdır. Peki bu neydi? Kireç taşının formülüydü. Hangi amaçla kullanılıyordu? Mermerlerin bakın yapımında kullanılan bir kireç taşı, inşaat sektöründe kullanılan bir maddedir. Temizlik sektöründe kullanılmazdı. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Devam ediyorum. onuncu sorudan hangisi yanlıştır diye soruldu. Birinci kontrol edelim. Lityum, kalsiyum ve demir elementleri metaldir. bir A'da iki A'da ve geçiş metallerinde bulunan kişilerimiz hidrojen hariç, geri kalanlarımız metalli. Dolayısıyla bu öncülüm doğru. B yarı metalde üç A'nın başını çeken kişi, unutmayın bu yarı metaldir. Bunun X olarak da verir. E, ve bunun bor olduğunu unutmamalısınız. Doğrudur. Flor ve klor elementleri biliyorsunuz yedi A grubu halojenlerin ametalleriydi. Bu da doğru. E, klorun elektron ilgisi en büyük olan kişi, elektron ilgisi deyince aklınıza klor gelecek. Elektronegatiflik deyince de kim gelecekti? Flor element gelecekti. Elektron ilgisi en büyük elementimiz klordur. Dolayısıyla flordan büyük olmalıdır. Peki hocam yarıçaplarını nasıl kıyaslayacağım? Yarıçap Atom, e, periyot sayısı büyüdükçe ve atom e, grup numarası küçüldükçe artar. Dolayısıyla önce periyoda bakacaksınız. Hangisi kazanacak önce bunlardan? Kalsiyum ve demir. Kalsiyum ve demiri de kendi aralarına kıyaslarsam solda olan kazanır. Yani önce kalsiyum, sonra demir. Diğer üst satıra geçiyorum şimdi. Üst satırda kim var? En büyük bu dört elementten klor elementi. Sonra bir üst satıra daha geçiyorum. Bunlardan kimleri kıyaslayacağım? Lityum, bor ve floru. Solda olan kazanacak. Lityum en büyüğü, sonra bor, sonra da flor kendi aralarında sıralama yapıldığında e, bu sıralama bakın dolayısıyla yanlış olmuş oldu. Doğru cevabımız D şıkkı. on birden devam edelim. Yağmur suyunun pH'sı, pH'ı beş nokta altı civarında olması çevre tarafından tolere edilebilecek düzeyde olabilmektedir. Fakat pH'ı dört nokta altıdan daha düşük değerlere sahip olduğunu biliyorsunuz. Asit yağmuru meydana geliyor ve çevre için olumsuz etki taşıyor. Buna göre hangileri doğrudur? E, fosil yakıt kullanımı sonucu açığa çıkan kükürt oksit gazları. Kükürt oksitten ne oluşuyor arkadaşlar? Sülfürik asit olarak bana asit yağmuru olarak geri dönüyor. Doğrudur. Peki bu solunum problemlerine yol açıyor muydu? Kesinlikle. Evlerde daha az enerji üretmek, toplu taşıma araçlarını tercih etmek, fosil yakıt kullanımı sınırlandırmak, asit yağmurlarını önlemek için alınacak önlemler arasındaydı. Doğru cevabımız E şıkkı. on ikiden devam ediyorum. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında çalışmakta olan Sinem Hanım, kanda bulunan demir, folik asit ve B on iki ve gerekli minerallerin miktar analizlerini yapıyor. Anahtar kelimemi buldum. Hocam analiz deyince aklınıza hangi alt disiplin gelecekti? Analitik kimya gelecekti. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on üçten devam edelim. Bir miktar K maddesi içeren bir kaba azar azar M maddesi ilave edildiğinde bu bileşiği oluşturuyormuşuz. Peki hocam bana verilen grafik neyin göstergesi? Burada bakın bileşik kütlesi var, dikkat. Burada da M'nin kütlesi var. Şimdi bu grafiklerde şu e, sabit tutulan kısım her zaman artını ifade eden kısımdır, unutmayın. Hemen burada tepkimeyi şöyle bir gösterelim. K artı M, K M ikiyi oluşturdu. Öncelikle M'den başlangıçta ne kadar alınmış? yirmi gram alınmış. Peki ben ne kadarını kullanmışım bunun? on altı gramını kullandım ve dört gramını artırdım. Peki hocam burada verilen bileşik kütlesi toplamda ne kadar olmalıymış? Kütlenin korunumu kanununa göre yirmi iki gram oluşturacağıma göre K'dan da ne kadar harcamam gerekiyor? altı. Bunun artın olmadığı için altı girdim, altı çıktım sıfır ve toplamda yirmi iki gram bileşiği oluşturdum. Kütlece birleşme oranı her zaman şu iki sayının oranı değil miydi arkadaşlar? Bu da altı bölü on altıdan nereye yazalım? M K bölü M M. Buradan kütlece birleşme oranı altı bölü on altıdan üç bölü sekiz gelecektir. Bu öncülüm yanlış. Peki kapta altı gram K K maddesi vardır kısmı doğru mu? yirmi ikiden on altıya çıkardığınızda tabii ki bakın burayı bunları bu şekilde yazmanıza gerek yok. Buradan direkt grafiğe bakarak da anlayabilirsiniz bunu. Doğrudur. Peki hocam benim oranıma göre dedi ki sana ben e, K artan M maddesini de çözmek istiyorum. Yani bileşiğe tepkimeye sokmak istiyorum dedi. Şurada oranı yazıyorum. Neydi oranınız? üç bölü sekizdi. Diyor ki bu dört gramı da çözmek için diyor dört gram K maddesini çözmek için ne kadar diyor e, K'yı tepkimeye sokmalıyım? E burası dört olursa bakın burası kaç olacaktır? bir buçuk. Yani sen bu artan miktarı da tepkimeye sokmak istiyorsan bir buçuk gram daha K maddesini, biz şu an K bölü M'yi bulduk. K maddesini tepkimeye sokarsan artan madden ortadan kalkar ve tepkime tamamen artansız olarak gerçekleşir demek istiyor. Doğru cevabımız bir ve üç olmalıydı. on dörtten devam edelim. yüz gram bir saf suyunuz var ve altmış gram tuz ilave edildi. Fakat yirmi gram tuzun dibine çökerek çözülmeden kaldı. yirmi gram bakınız burada. Peki benim kalan, etrafta kalan yirmi gram çöktükten sonra ben ne kadarını çözmüş oldum? yüz gram su, toplamda kırk gram tuz çözmüş oldu. Doğru mu? Peki şu an ben dibe çöktükten sonra nasıl bir çözelti haline geldim? Bakın dipte katı varsa siz doygunsunuz demektir, unutmayın. Peki hocam ben elli gram saf su ilave etseydim bu oran ne kadar olurdu? yirmi gram tuz çözebiliyorum demektir. İyi de siz zaten elli gram buraya su ekleyerek dipte kalan yirmi gramı da ne yapmış oldunuz? Çözmüş oldunuz. Dolayısıyla bu yüzde oranınız değişmiş oldu mu? Derişim değişmiş oldu mu? Hayır, aynen kaldı. Peki hocam elliden daha fazla ya da daha az su eklemiş olsaydım sizin dipteki katı miktarınıza göre bu oran ne yapmış olacaktı? Değişmiş olacaktı. Yani sen eklediğin su kadar tuz çözmüş oldun. Çünkü bu oran yüzde kırktı. elli eklemişim. yirmi gram daha çözeceğim. E zaten yirmi gram dipte vardı zaten katınız. Siz bu oranı değiştirmeden, e, katı ve su oranını değiştirmeden e, çözelti derişimini değiştirmemiş olacaksınız. Dolayısıyla çözelti derişimi değişmedi arkadaşlar. Bu yanlış. Çözelti kütlesi ne kadardır? Dipteki katı beni ilgilendirmez. Burada çözdüğünüz miktar ve su miktarıdır yani sizin çözeltinizin miktarını belirleyen. Dolayısıyla yüz kırk gram çözelti vardır. yirmi gram değil arkadaşlar, yirmi gram dibe çöktü. Çözelti kütlesi çözünen adı üstüne bakın artı çözücü. Dolayısıyla yüz kırk gram olmalıydı. Bu öncül de yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı olmalıydı. Sorularımız burada sona eriyor. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.